Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun herkese.
İyi ki varsınız müdürüm. Jülyen kesiyor. Neydi onun? Müdürüm siz bilirsiniz ya. Neydi onun adı? Şey, lakerdayı diyorsun. Lakerda. Volkan müdürüm ağzının tadını bilir. <laughs> Bir de eşi Necla Hanım'ı görünce ben anladım, müdürüm ağzının tadını biliyor yani. Çiçekçi bak oğlum bir gel. Gel.
Buyur abi.
Şimdi git masadaki bütün hanımefendilere birer tane gül bırak bakalım.
Tamam abi. Erkan Bey ne gerek var?
Ya ya olur mu canım ya?
Ya Erkan Bey lütfen ama.
Müsaadenizle ben bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben Gözde Hanım'dan çok hoşlandığımı burada itiraf etmek. Ama kendisinden bir beklenti, bir karşılık mı? Gözde Hanım diye demiyorum. Gözde Hanım, konu Gözde Hanım'sa gerisi tezerruattır. Mesele şu ki hala bitme. Bu şarkının hikayesini bilir misiniz? Gözde Hanım. Kore gazisi bir vatandaşımız savaştan sonra buraya dönünce oradaki aşık olduğu kadına yazıyor bunu. Mesele şu ki diyor, şu ki kadının adı. Hala bitmedi sevdan diyor benim Gözde Hanım'a hissettiklerim.
Ben kalkayım müsaadenizle. Çok güzeldi bu gece için.
Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok Erkan Bey, eşim geldi, kapıda bekliyor arabayla.
Sen evli miydin?
Erkan Bey düğünüme geldiniz ya.
Ben o eşinin düğünü sandım. Ben senin olduğunu bilmiyorum. Ben özür dilerim. Özür diliyorum.